Selamun aleyküm arkadaşlar. Size bu güzelliklerle merhaba diyeyim dedim. Çok güzeller değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bunların saksılarını değiştirmek istiyorum. Bir bakacağım bakalım benim saksılarım nerelerde, nerede? Acaba diyorum şu ikisini bu saksıyı boşaltıp buna mı diksem? İki tane. Mesela kırmızıyla beyazı. Şöyle. Bakayım bir saksıya bakayım arkadaşlar. Bakalım saksılarıma. Arkadaşlar önce şu yeni dünya fidesini diyorum. Sökeyim. Önce onu bir dikeyim ama nereye dikeceğime karar veremiyorum. Acaba nereye diksem? Şimdi eşim de evde olsaydı beraber karar verirdik ama ben buna bir uygun bir yer bakayım, hem de sökeyim ben bunu. Eyvah eyvah, saksıyı kırdım valla. Oo, komple geldi. Aslında bunu böyle toprağıyla dikmek lazım. Kurumasın diye şu yandaki topraklarını alayım. Bayağı da pençesi varmış. Saksının üstüne bastım ayağımla. Kırdım arkadaşlar. Çok becerikliyim yani. Şimdi şurada bel var. Bu belle bunu ekeceğim. Buraya dikmeye karar verdim.
Burada da dibinde poşet var. Ne poşetiyse bu. Yeri hiç iyi çıkmadı. Of. Seçtiğim yer iyi çıkmadı. Şuraya yapayım o zaman. Bu poşet ne poşetiyse artık. Bunun da altı taş. Taş denk geldi. Bu poşet bayağı bir büyük bir şeye benziyor. Bunu buraya niye gömmüşler onu bilemedim. Şöyle parça parça alayım. Yine de buraya yapacağım. Yeter. Çok büyük bir fidan değil zaten. Şöyle arkadaşlar. Toprağıyla beraber diktiğim için tutar. İnşallah. Gayet güzel oldu. Meyve verdiğini de görürüz inşallah. Gübreyi de getirdim. Şöyle. Bunların niye gelişmediğini anlamıyordum ben. Meğer çiçek pedi varmış bunların kökünde arkadaşlar. Çiçek pedini biliyorsunuzdur. Çiçeklerin köklerine sarıyorlar. Şimdi şuradan keseceğim. Şimdi bunları hep ayıracağım arkadaşlar. Şöyle görebileceğiniz bir yere.
Çoğaltmak için. Sarı yapraklarını da alacağım. Evet. Saksının üstüne bastım. Kırdım ya. Bugün de aklıma gelmedi saksı almak. Saksı alacaktım. Elif'e silgi aldım. Elif'e silgi aldığım yerde saksı vardı halbuki. Ama unuttum işte. Neyse, bu beni biraz idare eder ya. O kadar da kötü değil. Bu toprak 45 lira arkadaşlar. Buraya iki tane şakayık dikeceğim. Şöyle çukurlarını da yapayım. İki tane düşünüyorum buraya. Kırmızıyla beyazı. Burada gelişmez bakın. Bunu ben şuraya dağıtayım. Bu toprağı hiç bozmayayım. O kadar çok. Nasıl yaşatıyorlar orada ben bilmiyorum. Çiçekçilerde bunları. Bana geldiler mi mahvoluyorlar. Ped var mı ona bakıyorum arkadaşlar. Çiçeklere çiçek pedi koyuyorlar. Onlara bakıyorum. Yok. O çiçek pedi de sevkiyat sırasında susuz kaldıkları zaman su hapsediyor. Sünger gibi bir şey. Su hapsediyor. Ona bakın burada yavruları da var ama cesaret edip koparamıyorum. İşte o çiçek pedi sulu, yani ıslak kalmasını sağlıyor. O yüzden koyuyorlar. Ama uzun bir süre o ped kalınca kökler sıkışıyor, gelişmiyor. Bir zaman sonra o pedlerin çıkarılması gerekiyor.
Sanki bunu biraz daha yükseltsem toprağını. Toprağı biraz alçak geldi bana. Evet, böyle daha güzel oldu bakın. Az önce gömüldü saksının içine. Görüntü kötüydü. Böyle daha güzel oldu. Şimdi kırmızıyı da şuraya yapacağım. Sarı kırmızı yakışır. İşte hormon veriyorlar. Bir şeyler yapıyorlar böyle. Küçücük saksıların içinde canlı duruyor. Ama biz eve getiriyoruz. Saksıların içinde ölüyor. Biz hormon vermiyoruz. Biz nasıl beslendiğini bilmiyoruz o yüzden. Şöyle kart dallarını aldım. Biz şimdi nasıl beslendiğini bilmiyoruz. İnşallah burada güzel gelişirler. Bayağı da sıkışmış. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar iki tane kaldı. O iki taneyi de nereye yapsam? Arkadaşlar ben çektiğini zannediyordum. Meğerse telefonumun depolama alanı dolmuş. Telefon kapanmış. Ben kendi kendime konuştum. Kendi kendime ektim, diktim. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi saksıları değiştirdim. Güzel oldu ya. Eski saksı ama olsun. Saksıdır sonuçta. Şunu az önce size anlattım mı? İşte o kısma denk geldi mi bilmiyorum. Kamera kapanmış ya. Şunlar çiçeği renginde. Şu da bakın turuncu. Şimdi kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama turuncu. Biri nar çiçeği, biri turuncu. İki kök çıktı dedim ben. Aa dedim, iki kök çıktı. İki kök çıkmasının nedeni renkleri farklıymış o yüzden. Şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bakın. Ay çok tatlılar. Ben çok seviyorum bu çiçeği arkadaşlar. Şakayık çiçeği tam benim çiçeğim. Şu güzelliğe bakın.
Şöyle Allah izin verirse bunlar gelişecek. He, şu ortancı diyorum. Ya saksısını değiştirdiğim çiçeğin adını bile unuttum. Sardunya arkadaşlar. Kumköprü'de eşimin köyünde buna kanarya diyorlar. Kanarya çiçeği, sardunya. Bunların da az önce zaten gösterdim. Bıçakla kestim. Kaç kök çıktı bir taneden? 2, 4, 6 tane çıkmış. Bir tane de ortada var küçük. 6 tane çıkmış arkadaşlar. Şimdi bunlar burada köklensin. Ben bunları sonra köklenenleri alırım. Allah izin verirse yeni aldığım saksılara dikerim. Bir tane daha var kanarya. Bakalım onu ne yapacağım. Sardunya yani. O da neydi o da? Ebruli. O da çok güzel ama saksım yok işte. Bugünlük bunları yapabildim saksı olmadığı için. Çok az da toprağım kaldı zaten. Toprağım çok az. Böyle bir torba daha almam lazım ki işimi halledeyim. Şimdi arkadaşlar bunların dışını güzelce silip balkona koyacağım. Hepsine can suyu vereceğim. Bunları da balkona koyup can suyu vereceğim. Size bir de diğer çiçeklerimi göstereyim. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunlara biz kaynana dili diyoruz. Kaktüs de deniliyor. Yani kaktüs aslında ama niye kaynana dili diyorlar? Dikenli olduğu için. Neyse ben gideyim şimdi size öbür çiçeklerimi göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada var bir çiçeğim. Ben bu saksılarda yani bilmiyorum, saksılar güzel evet ama ya niye öyle oluyor bilmiyorum. Yani su kalıyor dibinde. Fazla mı suluyorum? Bakın ben bunları şimdi değil de saksı aldığım zaman ayıracağım. Şöyle bakın bir sürü dalı var. Bir de sarardı yani, yazık. Bakın az önce gösterdiğim nasıl güzel rengi. Bunun dibine su durdu. Su durduğu için de sarardı. Neyse ki kuru. Sulamayacağım. Bayağı bir ıslanmıştı dibi. Burada da çilli begonyalarım var. Bu çilli begonyalar da kurumaya başladı. Bakın. Şuna bakın. Bu iki kök. Şurada da var. Şunlar güzel. Fena değil. Allah izin verirse saksı alacağım. Toprak alacağım. Bunlara büyük saksı düşünüyorum. Ama böyle kendinden şeyli saksı istemiyorum. Altında kendinden tabaklı. Bir de bu var arkadaşlar. Bunu bana eşim almıştı. Bunun saksısını bir türlü değiştirmek fırsatı bulamadım. Bu da böyle gidiyor. Kuruyor. Bir an önce elimi çabuk tutmam lazım. Hatta şu anda bile ben bunu bir açayım bakalım bu niye böyle oldu. Götürelim bunu. Niye böyle oldu anlamadım ben bunu arkadaşlar.
Şöyle bunları kenara koyayım. Bunu bir açalım bakalım. Bunu kurtarabilecek miyim? İnşallah kurtarırım. Ben bunun aldım. Yani eşim aldı. Saksısını değiştirmedim hiç. Nasıl durumda dibi kökü onu da bilmiyorum. Gerekirse aynı saksıya koyacağım. Saksı alınca değiştiririm. Şimdilik bir kendine getireyim. Bakın şöyle. Bundan kaç tane fide çıkar şimdi. Bu böyle. Bu çiçekler böyle. Köklerinde çok yavrusu oluyor. Bunları böyle ayıracağım, rahatlatacağım. Kuru dallarını alacağım. Bunu ayırmayacağım. Bu bayağı yapışık. Şöyle arkadaşlar. Şunu alacağım mesela. Kurumuş çünkü. Yeniden dal vermeye çalışmış ama verememiş. Gerçekten çok kötü olmuş. Geçen sene almıştı. Ben ameliyat olduğumda almıştı eşim. Bıçağını attım ben. Şöyle. Ha bugün değiştiririm, ha bugün değiştiririm derken yazık oldu. Bir türlü fırsatım olmadı. Ne yapalım? Saksı alana kadar en azından geride kalan varsa sağlam, onlar bir kendine gelir. Pek de sağlam var gibi durmuyor ama çünkü bayağı bir kötü olmuş. Çarşıya yakın olsaydık arkadaşlar hemen şimdi çıkar alırdım. Niye özellikle saksıya istiyorum? Mesela şimdi şey diyebilirsiniz. Bahçeli evim var. Niye ille de saksı? Arkadaşlar bunun soğuk havası var, yağmuru var, kar gelebilir, bilmiyorum. Bir de balkonda olsun istiyorum. Balkonda mermer kenarlarında. O yüzden ille de saksıya koymak istiyorum. Zaten bunlar da saksı çiçeği. Şöyle.
Gördüğünüz gibi şu şekilde ayırdım. Şurada da bakın yavru var. Şöyle. Bunların özleri, öz kısımları hep sağlam. Bunlar kötü evet. Ama bunlar mesela ortadan gelenler olduğu zaman bunları koparırım. Bunları temizlerim sonradan. Bir yavruları gelsin. Ana dalları koparırım. Yani çiçeğimi kurtarmış olacağım Allah izin verirse. Şöyle eski toprağından biraz koyayım. Saksı da kırıkmış. Dünyanın parasını veriyorlar. Alıyorlar. Ama kırık saksıya dikmişler. Nerede bu benim saksı şey? Toprağım. Ne kadar çok uçak geçiyor bizim burada. Bayağı bir uçak geçiyor. Duyuyorsunuzdur belki sesini. Az önce de geçti. Kameram kapanmış arkadaşlar. Ben kendi kendime anlatıp duruyorum. Depolama alanı kalmamış. Ben de burada kendi kendime anlatıp duruyorum. Nerede kaldım, nereleri anlattım, nereleri anlatmadım inanın bilmiyorum. Bunları böyle aynı saksıya dikeceğim. Dediğim gibi saksı alınca köklü zaten. Saksı alınca başka bir saksıya hallederim. Bir rahatlasınlar. Yazık. Çiçek kurumaya dönmüş artık. 150 liraya almış saksısını. Bir çiçek 150 lira. Ona da koymuşlar kırık saksıyı. Madem satıyorsunuz, niye kırık saksı satıyorsunuz? Karanlık oluyor arkadaşlar. Ben artık yavaş yavaş hızlanayım. Yoksa karanlığa kalacağım. Ezan okunmak üzeredir. Belki de okunur şimdi. Şunları da doldurayım diplerini. Bu toprak da çok güzelmiş. Benim aldığım topraktan daha güzel. Şöyle sağlam olsun dipleri.
Şöyle kırık yerini de göstereyim. Bakın şurası kırık. Buradan hep toprak dökülür. O yüzden ne yapacağım? Şu yaptıkları süslemenin içine geri koyacağım. Aa, belki de bunun içinde hava alamadığı için mi acaba bu hale geldi? Yoksa kökünü değiştirmedim diye mi? Saksısını. Böyle işte arkadaşlar. Bunları da buraya koyarım. Durum bu. Az önceki gördüğünüz çilli begonyayla ebruli sardunyayı da saksı alınca yapacağım. Allah izin verirse. Çünkü şu anda yapabileceğim bir şey yok. Bütün imkanları zorladım. Bu kadar oldu. Ben şimdi kameramı kapatayım arkadaşlar. Saksılarımın dışını sileyim. Balkona koyayım çiçeklerimi. Balkonda görürsünüz. Çiçeklerimi getirdim arkadaşlar balkona. Çok tatlılar. Böyle saksılarını da sildim. Kaç senedir hep dışarıdalardı. Bunlara ben biber patlıcan yapıyordum. O yüzden güneşte bayağı bir kötü olmuşlar. Sildim ama işte can suyu verdim. Bunlar da inşallah toparlanır arkadaşlar. Yapraklarından umudum yok da göbeklerinden sanki taze yaprak verecek. İnşallah. Onlar taze yaprak çıkarınca bu buruşuk olanlar zaten kurumuş olur. Koparırım onları. Tazelenir. Sardunyam derseniz böyle çok sağlıklı görünüyor. İnşallah kök de yapar. Güzel olur o zaman. Böyle şakayıklarım zaten şahane. Böyle işte arkadaşlar, pek çiçekten anlamıyorum. Çiçek yetiştirme. Çiçeği seviyorum. Evet seviyorum ama ya bilmiyorum. İlgi istiyorlar. Ben de beceremiyorum zannedersem çiçeklerle ilgilenmeyi. Böyle çiçekçiye gidince de dayanamıyorum, alıyorum. Bakalım inşallah güzel olur. Şakayık çiçekleri hakkında bilgisi olan, ne yapmam gerekiyor, nasıl bakmam gerekiyor, devamını nasıl getirebilirim seneye de kalıyor mu? Bunları bana bilen arkadaşlarım varsa yazabilir arkadaşlar. Daha sonra çiçekçiye gideceğim tekrar. Sarı olanı da alacağım Allah izin verirse. Bir çuval daha toprak alacağım çünkü saksısını değiştirmem gereken iki çiçeğim daha var. O yüzden gittiğim zaman çiçekçiye soracağım zaten ne yapmam gerektiğini. Geçen gün çok soğuktu. Çok rüzgar vardı. Bir de müşterisi çoktu. Vaktini almamak için sormadım. Öyle yani. Benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah severek, beğenerek izlersiniz. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bunlar böyle boynunu büktü ya. Çok üzüldüm. Niye böyle oldular? Halbuki onlar rahat olsun diye ben böyle saksılarını değiştirdim. Can suyu verdim. Köklerini rahatlatmaya çalıştım ama bakar mısınız? Hepsi boynunu büktü. Neden öyle oldu acaba? Bu çok güzel duruyor sardunya. Bu zaten biliyorsunuz iyi değildi. Şu diplerden yeşillenir diye düşünüyorum. Ama bunların böyle oluşu beni çok üzdü. İnşallah düzelir.